Algoritmik Trade Nasıl Geliştirilir eğitim serisinin 34. dersi olan İşlem Başarısı Testi ve Test Kabul Kriterleri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde işlem başarısının ne olduğunu ve bunun algonuzun test kabul kriterlerinin ne olduğunu detaylandıracağız. Hadi gelin başlayalım. Şimdi bu konular aslına bakarsanız biraz atlanıyor, önemsenmiyor, çok hızlıca geçilen konular ama aslında çok kritik konular. Şimdi bir işlem başarısı testini önce bir irdeleyelim. Öncelikli olarak algonuza uygun bir kabul kriterleri ya da değerleri belirlemeniz gerekli. Yani buna başarı diyebilirsiniz ya da geçerlilik diyebilirsiniz, uygunluk adını ne dersiniz deyin, hiç önemli değil. Önemli olan bir kriter testi olması lazım. Yani bir step atlaması lazım sizin gözünüzde değer olarak, başarı olarak bir sonraki adıma geçebiliyor olması lazım. Bir eşik değer lazım. Bir defa bu kabul kriterlerini belirlemelisiniz. Hatta bunu belirlerken de stratejinize göre de değişiklik göstermeli. Yani bir genel kabul kriterleri olurken, örneğin atıyorum işte kar faktörü sizin için önemlidir. Bir de stratejinize özel ekstradan kabul kriterleri olmalı. Bir de bu noktada stratejinize uygun başarı değerlerinin üzerine yoğunlaşmalısınız ve netleştirmeniz mutlaka ama mutlaka gerekli. Bunu atlamanızı hiç istemiyorum. Çünkü bunu atladığınız takdirde aslında bir şeyleri gözden kaçırıyorsunuz demektir. Daha doğrusu kolaya kaçıyorsunuz demektir. Üzülerek söylemek gerekirse. Buraya yoğunlaşmalı, bunları kesin katı çizgilerle çerçevesini çizmeli ve belirtmeniz lazım. Ben kendi adıma örnek vereyim. Örneğin scalping yapıyorsunuz diyelim, stratejiniz var. Bunu işlem baktığımda kendi adıma yani scalp'ın kendi karakterinden de kaynaklı olarak işlemlerin kısa sürede karlı sonuçlanması, yani işlem başarısı oranı sizin için önemli bir kriter olmakta. Hatta scalp için işte atıyorum işlem başarı oranı, yani başarılı işlem, karlı işlem oranı ya da işte az zararlı işlem oranı ciddi önem arz etmekte. Çünkü siz bir dakikalık mumlar içinde kar getirmeye çalışıyorsunuz ve o anda kaybettiğiniz an, yani formasyonu kaybettiğiniz an ya da stratejinizin dışına çıkıldığında artık kurtarma çabalarına girmeye çalışıyorsunuz. Bu noktada mesela benim için işlem başarı oranı ciddi bir kriter, bir başarı kriteri. Bunun belli bir oranın üstünde olmasını bekliyorum. Tamam. Örneğin kar faktörü, günlük kar, işlem başarısı gibi algonuza ve stratejinize uygun işlem başarı kriterlerini belirlemeniz gerekli. Mesela örneğin kendi adıma yine bir örnek verirsem, Sharpe ratio'yu bir kriter olarak belirliyorum. İşte atıyorum işlem başarı oranı öyle. Geri dönüş faktörü öyle. Günlük ortalama veya işte işlem başına ortalama kar öyle. Bunlar benim için aslında olmazsa olmaz başarı kriterleri. Kendi stratejim için. Bu sizde değişiklik gösterebilir, farklılaşabilir ya da daha çok daha da az olabilir. Ama mutlaka olmalı. Yani o tamam kar faktörü süper 2'nin üstünde 5 olmuş müthiş uçuyor kaçıyor. Ne yazık ki değil. Sonucu böyle olmuyor. Emin olabilirsiniz. Şimdi benim için ise her algonun başarı kriterleri farklı olmakla birlikte tek gerçek bu kriterlerin işlem başarı sonuçları test edilerek görmektir. Yani ben bunların tek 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 çekini atarak tamam oldu diyebilmem lazım ve testinde görmem lazım. Görmüyorsam arkadaş o algo live'a yolculuk yapamaz. Bunu bir defa kafanıza oturtun. Çünkü bunu yapmadığınız takdirde kolaya kaçacaksınız. Onu orada yani bir de şunu unutmayın. Bunu testi yaparsanız live'da zarara uğramanız azalır. Unutun. Yani en kritik şeylerden bu atlanan konulardan biri bu. Para kolay kazanılmıyor. O yüzden olabildiğince live'a bitmiş, nihai olmuş veya olgunluk seviyesi yüksek algoları gönderiyor olmanız lazım. Şimdi test kabul kriterleri nelerdir dediğimizde şimdi algonuzun tamam oldu demeniz için belirlemiş olduğunuz başarı kriterlerine uyumlu olması gerekiyor. Bu olmazsa olmaz. Bu sizin için artık bir test kabul kriteridir. Bu genelde teknik jargonda yani bizim bilişim dünyamızda işte kullanıcı kabul testi, işte test kabul testi, işte UAT gibi kelimelerle ifade edilmekle beraber bu sizin için de geçerli olmalı. Çünkü siz bir algoritma yazıyorsunuz ve bu algoritmanın belli standartı erişmiş, belli bir seviyeye gelmiş olması lazım. O kriterler de sizin başarı kriterleriniz ve bu başarı kriterlerine uyumlu olması gerekir. Yani düşün bir ekran dizayn ettiniz. O ekran zaten daha başlar başlamaz ilk butona bastığında çalışmıyorsa ekranın olmasının bir anlamı yok gibi. Ama bazen algonuz size ben oldum diye sonuçları da anlatacak. Mesela şöyle bir durumlarda olabiliyor. Onu da belirtmiş olayım. Bazen algo size diyor ki ben oldum, tamamım, artık beni live'a alabilirsiniz sinyallerini de verecek. Bunları artık tecrübeyle üzerine çalıştıkça göreceksiniz. Sonrasında size şunu diyor. Artık beni gerçek para ile live ortamda deneme zamanı geldi diyecektir. Bu önemli bir eşik. Bu eşiğe gelebilmeniz ciddi bir ilerleme sarf ettiğinizde aslında nihaiden bir önceki adımda olduğunuzu gösteriyor artık. Çünkü live testi sonuçlarınızın da işte ileride anlatacağım işlem başarı, uyum oranını belirlediğinizde ciddi bir noktadasınız demek ki. Tamam, artık tamam yani gerçekten olgunluk seviyeniz bayağı iyi demektir.
Bu noktada tüm sonuçları ile algonuzun içinize sinmesi, evet oldu diyebilmeniz için test kabul kriterlerinin geçerliliği her vakit olacak. Tamam, bunu belirttiniz ve yaptınız. Artık testi kabul ettiniz. Bu benim için bitti, oldu dediniz. Hatta varsa bir arkadaşınıza da test ettirdiniz, imkanınız varsa, yoksa problem değil. Ve içinize sinmesi ve evet oldu demeniz lazım. Gerçekten bir onay vermeniz gerekiyor kendi adınıza. Kolay bir iş değil. Çünkü insan evladı kolaya kaçma yönünde bir eğilim göstermekte. Yüksek ihtimal kusurlarını görmeyeceksiniz de bu şeyde de böyledir. Yani kendi evladınızın kusurlarını görmüyoruz. Görmezsiniz. Bu da onun gibi bir şey. O algonuzu hep mükemmel olduğunu düşünürsünüz ama aslında onun kusurlarını iyileştirmekle o algoyu başarıya götüreceksiniz. Bunu da unutmayın. Peki benim için ne demek derseniz aslında benim bakış açım da şu. Yetiştirdiğimi, gözlerimle gelişimini gördüğüm bir sporcu. Ben bir antrenörüm ve benim sporcularım var ve bunların işte nasıl diyeyim, gelişimini görüyorum ve artık sen işte atıyorum şu olimpiyatlarda veya şu yarışmaya girebilirsin, yarışabilirsin. Test kabul kriterleriyle onay veriyorum. Onun kendi tecrübelerimle, kendi antrenörlük ya da algı geliştirme bilgimle bunu artık okey verebiliyorum ve o noktadan sonra diyorum ki sen şu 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 yarışlarda yarışabilirsin. Bu da onun gibi. Ona da öyle davranmalısınız. Bir evlat ya da bir sporcu gibi davranıp onu yetiştirmelisiniz ve onun kriterlerini iyi tespit etmelisiniz. Bu noktada beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın gelecek algoritmik trade'de ve unutmayın gelecek bir tık ileride yapay öğrenme ile algoritmik trade'de.